Şiir, masal, misal. Penceremden İnciler. İbret alınmaz her gün okuruz ezbere de. Bir ibret aranmaz mı ayetlerde? Ya okur geçeriz bir ölünün toprağına, ya açar bakarız Nazm-ı Celal'in yaprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne teze mezara okunmak, ne fal bakmak için. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne duvarlara asılmak, ne de el sürülmemek için. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne tezhip, ne sülüs, ne hat yazmak için. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne tapınak, ne nutuk, ne vaaz dini için. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne meslek kaygıları, ne kariyer hesapları için. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne erkeği yüceltmek, ne kadını aşağılamak için. Ne araba paye vermek, ne acemi hor görmek için. Mehmet Akif Ersoy. Şimdi de benden mini bir masal. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, saman kalbur içinde diyeceğim ama değilmiş. Saman balyada, kalbur da duvarda asılıymış. Yıllardan 2022, aylardan Kasım'mış. Samanı balyalayıp kalburu duvara asan hamama gitmiş. Bir bakmış ki hamamda tas da hala aynıymış. <laughs> Şiirle masal nereden çıkmış derseniz anlatıvereyim isterseniz. Bir gün otacının çırağı ustasına ölen bir yakını için "Ustam, Yasin okuyuverir misin?" demiş. Otacı düşünmüş, nasıl anlatırım doğruyu, şiirle masal acep misal olur da düzeltir mi eğriyi? Evet. <laughs> Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün dünya önüne serilse sana ters. Celaleddin Rumi'nin bu güzel sözüyle videomu tamamlamak isterim. Sevgilerimle.